Merhaba arkadaşlar, bugün Call of Duty Mobile oynuyoruz sizlerle. Çok oyuncuyla girelim. Call of Duty Mobile'i indirdim. Videoyu çekeyim dedim. Videoyu çektim. Yani çekiyorum şu an. Arkadaşlar şu an oyun aranıyor. Arkadan ses gelebilir. Kusura bakmayınız. Şu an adım benimle oynamak istiyorsanız adım Real Quen. Call of Duty Mobile oynuyorum şu an. Maç aranıyor. Ben mavi takımdayım. Arkadaşlar şöyle bir hatırlatma yapayım. Abone olup like atıp bize destek olursanız sevinirim. Bir de şu Call of Duty Mobile'i indirdim. Önce bir video izledim yani. Bir baktım yani oyun güzeldi. Call of Duty Mobile'i indirdim. Videoyu çekiyorum şu an. Yani hemen indirdim, videoya başladım. Şu an kötü oynayabilirim. Oyunu yeni indirdiğim için. Arkadaşlar kusura bakmayın. Tekrar hatırlatayım. Abone olup like atmayı unutmayınız. Birinci killimizi aldık. İkinci kill alıyoruz şu an. Bombamızı atalım. <clears throat> Öldük arkadaşlar. Şu an 7-6 maviler yeniyor. Yani biz yeniyoruz. Bizim takımımız yeniyor. Yani oyun çok güzelmiş. Şu an internette şu an bir hata var. Hata olduğu için kusura bakmayınız yine. 3 kere tekrarladım arkadaşlar. Kusura bakmayınız. İnternette sorun var. Ondan. Vuramadım onu. Şu an iyi gidiyoruz. Mavi takım yine 13'e 10 yeniyor. Bizim takım 13. Kırmızı takım 10. Aldık arkadaşlar şu kilimizi. İçeri kaçtı. Bomba atacağız şimdi. Bomba atalım şöyle de. Adamlar ölsün. Bombayı attım. Adam öldü. Adamı da alayım. İyi oynayamıyorum şu an. Oyunu yeni indirdiğim için iyi oynayamıyorum. Şöyle bir oyunu bir 5-6 kere iyi oynamaya başlayayım. İyi oynamaya başlarım yani arkadaşlar.
Öldüm arkadaşlar. Arkadaşlar yine bir hatırlatma yapayım. Arkadaşlar abone olup like atıp bildirimleri açarsanız bize destek olursunuz. Yani sevinirim bunları yaparsanız. Böyle devam, bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olup ve bildirimleri açarsanız bu videoların devamı gelecektir. O adamı alayım. Aldım arkadaşlar. Oyuna daha yeni başladık. Yani daha 3 leveliz arkadaşlar. Şu an acemiyiz. Yani çok iyi oynayamıyorum. Ben arkadaşlar mermim bitti bitecek. Bitti hatta. Bıçakla almaya çalışıyorum. Ha, alamıyorum. Ha, arkadaşlar. Bir alamadım ya. Adamın içinden geçtim. Öleceğiz yani. Alamadık. Arkadaşlar abone olup like atıp bize destek olabilirsiniz. Şöyle aldım kilimi. İkinci kill de alındı. Üçüncü kill de alındı. Yine hatırlatayım arkadaşlar. Abone olup like atıp bildirimleri açıp bize destek olursunuz. Yani arkadaşlar bu oyunu devamını gelmesini istiyorsanız abone olacaksınız. Like atacaksınız, bildirimleri açacaksınız. Bu oyunun devamını gelmesini istiyorsanız abone olup like atıp bildirimleri açın. Böyle videolarımız her gün yani ya bir gün ya iki video olacak ya bir gün bir video olacak arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Mavi takım yani biz zafer aldık. Bu videonun devamını gelmesini abone olup like atıp ve bildirimleri açın. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.